Tonguç, hazır mısın evladım?
Hocam merhaba. Hocam neye hazır mıyım?
Evladım, biz Osmanlı torunları olarak Osmanlı devlet anlayışını artık öğrenmeliyiz.
Aa, hocam öğrenelim.
Silahların hazır mı?
Hocam kılıcım, e, şeyim, her şeyim hazır hocam.
Kalem kılıçtan keskindir Tonguç. Kalem kullanacağız.
Haydi bismillah, vira bismillah.
Başlayalım. Şimdi Osmanlı devlet anlayışı ve yönetim sisteminin temelleri.
Hocam duyamıyorum sizi.
Savaş başladı Tonguç.
<laughs>
Kılıçlar, mızraklar havada uçuyor.
Tamam hocam.
Evet, biraz kısık yaptın, aferin.
Teşekkür hocam.
Şimdi Tonguç, bin üç yüz bin altı yüzlü yıllarda Osmanlı'nın devlet anlayışı ve yönetim sisteminin temellerine bakıyoruz. En güçlü dönemimiz. Tüm dünyaya hakimiz Tonguç.
Hadi be.
Afrika, Kuzey Afrika, Fas, Tunus, Cezayir, Libya, Mısır hepsi bizde.
Avustralya bize mi?
Aa, orası bizde değil.
<laughs> Tüm dünyada.
Daha keşfedilmemiş gibi diyelim o zamanlar.
Ama dünyanın önemli kısımları.
Keşfedilse bizim önemli kısımları. Ya Akdeniz'e göl diyoruz Tonguç. Akdeniz bizim gölümüz yani. Anlatabiliyor muyum?
Oo.
Yani çocuklar coğrafya dersinde gölleri işlerken Tuz Gölü, Van Gölü, Karadeniz Gölü, Akdeniz Gölü böyle yani. Anlatabildim mi?
Oha çok iyiymiş ya.
Mesela babası diyor ki çocuğa hadi gel göle balık tutmaya gidelim. Nereye? Akdeniz Gölü'ne gel evladım diyor. O kadar yani.
Oha şaka gibi ya.
Her taraf bizim Tonguç. Güçlüyüz, kudretliyiz ve yedi cihana hükmediyoruz Tonguç.
Yedi tane cihan.
Yedi tane cihan, yani yedi cihana hükmediyoruz.
Ha, anladım hocam.
Tabii bu cihana hükmederken neye, neye bağlı olarak yapıyoruz bunu? Birincisi Osmanlı'nın eski Türk gelenekleri var Tonguç.
Türk milleti, Türk.
Biz bağımsızlığımıza düşkün bir devletiz.
Aa, anladım.
Merkezi otoritemiz çok güçlü ve aynı zamanda asla ve asla hoşgörümüzden de vazgeçmiyoruz. Türk insanı hoşgörülüdür Tonguç.
Ben de hoşgörülüyüm hocam.
Ya sen hoşgörülüsün tabii. Sen de Türksün Tonguç.
Ben de Türk'üm. Teşekkür hocam.
Sonra İslam dini kuralları var Tonguç. Osmanlı Devleti bir şeriat, şer'i yönetime sahip. Şeriat devleti. Yani Osmanlı'da yaşayan vatandaşlar Müslüman ve gayrimüsliman, yani Müslüman olmayan diye ikiye ayrılıyor. Anlaştık mı Tonguç? Bir din devletiyiz.
Oo.
Ve ele geçirilen topraklardaki ulusların devlet ve yönetim anlayışlarına dayanıyor. Harikasın.
Aldım hocam.
Biraz daha sesi ver, kolonlara ver.
<laughs>
Evet.
Hocam siz de tam gazsınız var ya.
Ya çok seviyorum Osmanlı'yı Tonguç ya.
<laughs> Allah.
Şimdi bak, eski Türkler bak eski Türkler hep belli bir sebepten dolayı kısa sürede yıkılıyorlardı.
Nasıl bir gaz?
Bak Osmanlı altı yüz elli yıl cihana hükmetmiş Tonguç. altı yüz elli yıl. Çok önemli.
Oo, altı yüz elli yıl.
Evet.
Oo.
Şimdi burada şu çok önemli Tonguç. Mesela biz daha Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına geldik mi?
Evet hocam.
Gelmedik. iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılına geleceğiz. Osmanlı altı yüz altı yüz çok güzel.
Dın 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 dın.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Pardon hocam.
Bunu nasıl başarmış biliyor musun Tonguç? Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışını bitiriyor birinci Murat. Birinci Murat, bak birinci Murat kim biliyor musun?
Böyle bir şey yok.
İlk kurucumuz Osman Bey, ardından Orhan Bey, ardından birinci Murat geliyor Tonguç. birinci Murat diyor ki ülke hükümdar ve oğullarınındır diyor. Yani amcaoğullarını falan devre dışı bırakıyor.
Oo.
Diyor ki ülke sadece baba ve oğullarınındır diyor. Böylece bak böyle emmi oğullarını devre dışı bırakıyor yani.
Emmioğlu. Wow.
Neden? Çünkü hep ülke hanedan ortak malıdır dediğimiz için Selçuklular, Anadolu Selçukluları, Karahanlar, Gazneliler, Hunlar hep bu yüzden yıkılıyorlar.
Hepsi yıkılmış.
Göktürkler. Ya bizim kökenlerimiz tam milattan önce iki yüz yirmiye gidiyor Tonguç. Çok güçlü devletiz yani.
Olmasın, yıkılmasın.
Yani şimdi böyle bir uçak muçak falan böyle şekiller yapanlar var ama biz çok güçlüyüz Tonguç. Çok büyük devletlere sahibiz. Ta bak tekrar söylüyorum. İlk ordu sistemini ne zaman kuruyoruz biliyor musun Tonguç?
Bilmiyorum hocam. Ne zaman?
Milattan önce iki yüz yirmide Mete, Mete Han tarafından.
Oha.
Tam Mete. Senin ismin nedir Tonguç?
Benim Tonguç Han hocam.
Tonguç Han güzel bir isim. Aynı zamanda Osmanlılar ülkeyi hanedan üyeleri arasında paylaştırmayıp Selçuklular'da olduğu gibi fethilen bölgeleri komutana vermiyorlar. Mesela diyelim ki sen benim komutanımsın. Diyelim ki ben burada padişahım ya.
Evet hocam.
Sen burayı fethettin, burası senindir demiyorum ben. Yani böyle atabeylere izin vermiyoruz. Veya sen burayı fethettin, burası senindir demiyoruz. Hepsi merkeze bağlı, otoriteye bağlılar yani. Böylece güçlü bir otoriteyle Osmanlı uzun sürede ayakta kalacak.
Ayakta kalıyor.
Çok güzel.
Ayakta kaldı.
Mesela sen bir şey, sen padişah çocuğu olsan sana şehzade diyoruz Tonguç.
Ah keşke keşke olsa.
Ben de Lala oluyorum. Senin hocana, padişahların çocuklarının özel hocalarına Lala diyorlar.
Hocam ne biçim la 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 lula.
Lala. Lala adı verilen tecrübeli devlet adamlar, tecrübeli devlet adamları.
O la la.
Evet. Hayır evladım, ne alakası var?
<laughs>
Tecrübeli devlet adamlarının gözetiminde sancaklara idareci olarak gönderiyorlar. Diyelim ki sen padişahın çocuklarından birisin. Padişah diyor ki benim oğlumu yetiştir diyor. Ben seni alıyorum Konya'ya götürüyorum. Orada seni vali olarak yetiştiriyorum. Ve ben senin lalanım. Sana devlet yöneticiliğini anlatıyorum.
Ha, life coach gibi.
<laughs> Ya evladım life coach.
<laughs>
Oradan ya açılma zaten. Life and life coaching.
Anladım hocam.
Padişah yasama, yürütme ve yargı kuvvetlerini kendisine topluyor. Yani yasayı padişah çıkarıyor. Yasayı yürüten, uygulayan da padişah. Ve en son şer'i mahkemelerin lideri de kazaskerler tabii ki var. Kadılar tabii ki var ama padişah. Fakat şu çok önemli. Padişah da şer'i ve dini kurallara, aynı zamanda örfi kurallara uymak zorunda. Bu çok önemli.
Allah razı olsun.
Aynen, buna uymak zorunda. Şimdi Tonguç, genel olarak devlet anlayışına girdik. Baktık bin üç yüz bin altı yüz ödüllü sorumuz geliyor. Hazır mısın?
Aman Allah'ım.
Haydi bakalım. Şimdi tonguç akademi nokta com'da da bombardıman devam ediyor.
Bom bom bom.
Aynı zamanda da bir önceki bir sonraki videomuz. Bu videoyu like etmeyi unutma Tonguç.
Teşekkürler hocam, sağ olun.